Hüdapar olarak bu hafta toplumsal sorumluluğumuz gereği büyüklerimize karşı olan vefayı konuşacağız. Siz onları en son ne zaman ziyaret ettiniz? Onlar kim diyecek olursanız, onlar toplumun üzerinde dallanıp budaklandığı, meyveler verdiği bir ağacın ana gövdesi ve ağacın asıl kökü. Onlar bizleri bin bir zahmetlerle ve cefalarla büyüten büyüklerimiz, annelerimiz, Babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, yani aile büyüklerimiz. Bir ağı yok ki ya para gidiyor, toparlık ya mal çıkıyor. Ya nattim, milo ya az kek var, var ne konağı ne yeni ne ne mal çıkıyor. Andi zirada da vardılar. Sen biraz bir anadıkken, misal misal yine zirada hazıken biraz hani Azay o akınata mızalmen. Gerek mere bavdi kaz bir neke tüm bu ziyaret kezir hürmeti bıkay ihtiyacı ve temin bıkay. Telefonu zeki Ali be, ani anay mısaytım. Ali da telefonu mı kaz Ali perhaz ki. Tüm imkân tebaa mı az bıkay or kaçız mırvan yatta. Bıkay bir muhas be, sallallahu aleyhi ve sellem. Bekliyoruz ha, pazarı bekliyorum yani. Kediye bu çocuğu gelsin sevnelerim. İlla insan toynak.

biz onları kaybettikten sonra istesek de artık ziyaret edemeyiz. Ne olursunuz? Bir an önce onların yanına gidelim ve onları ziyaret edelim. Ellerinizin telefona gittiğini görür gibiyim. Haydi arayın. Arayın onları ve en kısa sürede ziyarete gideceğinizi söyleyin ve gidince de bizler için de dua etmelerini isteyin lütfen.